Merhaba. Çayımız hazır mı?
Hazır.
Bakayım. Hmm. Şekerimiz nerede? Burada. Bir tane şeker alayım. Çay çok severim ya. Ama ben kahve daha çok severim.
Döktüm.
Bana kahve yapar mısın bir tane?
Tabii.
Hadi. Kekimiz nerede? Firdevs, kek yok.
Arayız marketten.
Tamam, birazdan markete gideriz o zaman. Başka ne alalım marketten? Meyve suyu da alalım.
Hadi gel.
Çorba da mı yaptın?
Evet.
Hmm, çorbayı sonra içeriz ama. Ben şimdi aç değilim.
Ben de.
Peki bu bardaklar kimin?
Benim yani.
Biz iki kişiyiz zaten. Bu bana yeter.
İç.
Çayımı içeyim ben. İçmemiştim ya sabah zaten.
Sıkıştı bu.
Çok beğendim. Senin bardakların da ne kadar güzelmiş ya. Kim aldı sana?
Sen almıştın.
Evet. Baban sana ne aldı?
Babam bana bundan aldı.
Başka ne aldı baban? Bir de sana bu meyveleri aldı değil mi?
Evet.
Hmm. Ay burada senin oyuncakların mı var? Senin evin ne kadar güzelmiş. Çok tatlıymış senin evin.
Bu sırada yüzüm de var.
Rujun da mı var? Bakabilir miyim?
Ne?
Bir bakayım ya ben rujuna.
Ama uyuyamaz benim gibi.
Merak ettim. Hmm, kullanıyor musun bunu?
Aha.
Ben de arada kullanırım. Burada senin parfümlerin de varmış. Tarağın da var. Hmm.
Bir tane bana çay doldur.
Firdevs, bu gözlüğün çok güzelmiş. Birazdan markete gidince bunu kullan, tamam mı?
Sana da alacağız. Sana da
Bunu birazdan kullanırsın. Tamam mı?
güneş gibi.
Hı hı.
Kullanayım bir benimki güneş bir. Bir kullanayım.
Kumbaranda para var mı bakalım?
Vay, bana uyuyor ha gerçekten. Sana uyuyor.
Hmm, Firdevs para da biriktirmiş. Parfümlerine bakın. Ne kadar güzelmiş kalemleri. Sabunun da var. Dalin sabunun. Bir de atlı karıncan. Firdevs, ben bunu çok seviyorum.
Ben de.
Başka? Burada da ıslak mendillerin.
Bana televizyon açayım.
Peçeten.
Bana televizyon açayım.
Televizyon mu? Evet. Televizyon açabilir misin?
Aç.
Hmm, izleyelim birazcık. Burada da bebeklerin varmış. Firdevs, bu bebeğin adı ne? Deniz kızı değil mi?
Deniz kızı yani benim kızım.
Bu da mandalina kız. Bu da bez bebek. Bu da Selim'in yatağı.
Evet.
Selim burada uyuyor. Burada da oyuncakları var kardeşin.
Senin
Kardeşinin bezi.
benimki de var. Ama bu su koltuk.
Evet. Ama orada uyuyor. Çünkü bu koltuk alçak. Yere düşmüyor kardeşin böyle.
Evet.
Evet, boy boy gidiyor.
Evet.
Ha.
Tepsin de çok güzelmiş, mavi.
Hı.
Birazdan markete gidelim. Kendimize kek alalım. Birazcık oynayabiliriz, tamam mı?
Ama sonra uyunacağım.
Evet. Yarın okulun var senin zaten.
Olsa okur benim.
Sen okulu özledin mi?
Özlemiştim, ağlamadım.
Hmm. Arkadaşlarının adı ne?
Adı onlar ablalar.
Hı?
Abla bunlar.
Ablalar değil, senin arkadaşlarının da adı ne?
Arkadaşım, onlar arkadaşım.
Bugün arkadaşınla o zaman çay içersiniz, tamam mı? Şu şekilde şöyle kapatalım. Bakalım çayımız kaldı mı? Bana bir bardak daha çay doldurabilir misin?
Ama yok ki.
Var var. Bir bardak daha ver bana hadi.
Tamam.
Sonra da kahve içeriz, tamam mı?
Tamam.
Hadi hazırlanalım. Birazdan da markete gideceğiz.
Ay dökülecek şimdi.
Hadi bakalım. Hmm. Ben bu sefer şekersiz içeceğim.
Ben de. Bak ben de içiyorum şeker.
Çok beğendim. Eline sağlık. Teşekkür ederim. Evin çok güzelmiş. Bir daha gelirim. Olur mu?
Tamam.
Hadi görüşmek üzere.
Görüşürüz.